Ya niye bir kere de bir şey istediğimde senden hemen tamam demiyorsun?
Tamam diyeceğim şeylerle çık o zaman karşıma.
Ya inanmıyorum ya. Gerçekten inanmıyorum babaya. Ya alt tarafı bir yemek. 2 saatlik bir yemek için bir saattir yalvarıyorum sana.
Yalvarma o zaman. Gelmem dedim ya. Gelmem. Allah Allah.
Ama Simay için tam Mersin'e gidiyorsun. Benim için şuradan şuraya gitmiyorsun. Bravo.
Allah Allah. Aynı şey mi ya?
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hayırdır, ne oluyor?
Ne olacak? Hafta sonu Banu'lara davetliyiz. Sami Tekinoğlu gelmek istemiyor. Simay için ta Mersin'e gidiyor ama İstinye'ye gidemiyor. Ha yemin ediyorum var ya, Simay kadar değerim yok gözünde.
Ne alakası var lan?
Ya haksız mıyım?
Haksızsın.
Al, al işte. Ya 2 saat diyorum sana ya, 2 saat. Gel yemeğimizi yiyelim dönelim, hepsi o kadar.
Bugüne kadar bütün işlerini bensiz hallettin. Bunu da bensiz hallet. Gelmiyorum. Ben yokum.
Saçlarım bozulmadı değil mi?
La havle ve la kuvvet. Bir kere daha sorarsan ben bozacağım yalnız o saçı.
Şşt, yapmayın böyle bir gecede.
Ya sabır derler bunu ya. Yok rujum, yok saçım. Güzellik yarışmasına mı gidiyoruz be?
Anneciğim çok güzel olmuşsun, çok güzel.
Sağ ol yavrum.
Evet, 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 evet. Yumurta kırılmış gibi o kafaya. Ya hiç yakışıyor mu bu yaşta bu kadına? Hiç
Baba.
Ne var? Şimdi herkesin saçı böyle.
Şarkıcıların saçı böyle.
Baba lütfen.
Çok komik olmuş ondan çok. Yarın boyanacak o saçlar. Anladın mı?
Hayırlı işler keçi. Hayırlı işler.
Kim bilir evleri ne kadar büyüktür değil mi?
Evleri mi? Evleri değil ya, köşkleri var, köşkleri. Hem de böyle denize doğru bakıyor.
Anne, bak sakın orada etrafa bakma. Onların yanında evi inceleme lütfen.
Olur mu? Adetidir. Bakıp da sakın utandırma çocuğu.
Hayırlısıyla şu geceyi bir atlatsak başka hiçbir şey istemiyorum. Kuzey, oğlum düz tut. Buruşmasın paket. Üstümüz başımız inşallah buruşmaz.
Ya Ofandan Hanım ya, bugün seninle işimiz var ha.
Senin öyle dertlerin olmadığı için.
Ne demek şimdi bu lan? Sen bana bir şey mi demeye çalışıyorsun?
Lan insan bir özenir lan, bir kravat takar ya. Yuh yani.
Oğlum sen hepimizin yerine özendin işte, tamam. Fazlası bizi bozar.
Beni de sıktı bu meret.
Lan dur bakayım. Lan. Oğlum sen takım elbisenin altına bot mu giydin Kuzey?
Oğlum düşman ayağa bakar, bakmasınlar ayağıma.
Ya hayret bir şeysin. Yemin ediyorum var ya, evde görseydim almazdım seni arabaya.
Ne oldu, çok mu zoruna gitti? Sen beni sağda indirsene. Ya vallahi ciddi söylüyorum abi, ben gelmeyeyim, sizin fiyakanızı bozmayayım. Çeksene sağa.
Kuzey yeter.
Abi durdursan. Oğlum sağa çeksene.
Sen bir şey söylesene.
Ya ne söyleyeceğim ya, bırak istemiyorsa gelmesin çocuk.
Ya ben şimdi geleceğim, tamam mı? Orada bir huzursuzluk çıkacak. En ufak bir aksilik çıktığı zaman bu cilalı da benim kıyafetime bağlayacak mevzuyu. Çek sağa. Çek sağa. Oğlum dursana.
Niye durdun şimdi oğlum? Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah Allah. Tut bakayım şunu Handan Hanım. Aman dikkat et bozulmasın. Tut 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 tut. Dikkat et.
Ayıp bu senin yaptığın, ayıp.
Ayıbın yollara kayıp. Tamam artık ben buraya kadar geldim, vazifemi tamamladım. Allah mesut bahtiyar etsin. Bir yastıkta kocatsın inşallah sizi. Hayırlara vesile olsun. Hadi iyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
Ulan amma didikledin çocuğu be. Ne var yani bir tane bot giymişse?
Ya tamam baba ya.
Allah'ın zibidisi.